Abi daha geldi yanımıza.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok değerli, çok özel bir konum var. Sevgili Serdar Golf R aldı. Abi senle bunu bir çekelim dedi. Bunun yeri de aslında Nürburgring. Nürburgring'de de geliştirilmiş.
Ay, gideceğiz, gideceğiz.
Ama yani bizim de İstanbul'umuzda, ülkemizdeki muazzam bir pistimiz var biliyorsunuz.
Evet.
İstanbul Park'tayız. Intercity İstanbul Park'ta Serdar'ın yeni Golf R'ını kullanacağız. Bir test edeceğiz, bir test etmiş olacağız. Hava biraz yağmurlu, o yüzden çok böyle zaman odaklı bir şey çıkmaz gibi bugün burada.
Hı hı.
Ben de hani Golf R çok merak ettiğim bir otomobildi. Önceki neslini bayağı bir kullanmıştım ama Golf 8'de nasıl bir şey karşımızda hep beraber göreceğiz. Abi sana soralım Serdar'cığım, hoş geldin bu arada tekrardan.
Hoş bulduk abi. Merhaba.
Nasılsın kardeşim? İyi misin?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir vallahi, seni ağırlamak çok güzel.
Eyvallah.
Kendisi zaten Instagram'da fenomen. YMN BMW'leriyle adam bayağı acayip acayip şeyler yapıyor.
Ya evet. <laughs> Hı hı.
Takip ediyoruz abi. Kendisini takip edin. Şu alta falan yazar senin hesapları da.
Olur abi.
Vallahi ayağımın tozuyla bu arada ringden geldim. Ring özelinde de çok güzel bir içerik daha hazırladık abi.
Hı hı.
Uçakla nasıl gidilir? Onu hazırladık. Onun linkini de bırakacağız bu video içerisine. Ona da bir bakın derim arkadaşlar mutlaka.
Keyifli olur o da.
Senle de zaten konuşuyoruz, ring özelinde bir şeyler yaparız diye.
Hı hı. Olur abi.
Abi niye BMW'lerden giderken Golf R düşündün? Onu bir soralım sana.
Abi şu an Türkiye şartlarında fiyat performans olarak alınabilecek en mantıklı araç Golf R.
Evet. Evet.
Yani 2.40'lara niyetlendiğimiz zaman 4.4 milyon rakamlar çıkıyor.
Evet.
Yani aynı benzer güç bandı, hani belki o bir tık daha iyi.
Aynı benzer hani güç bandında falan.
Ama şu an için ideal olan Golf R diye düşünüyorum.
Evet, evet. Fiyat performans olarak hakikaten yani ülkemiz koşullarında en böyle mantıklı ateşli hatchbacklerden birisi.
Maalesef vergiler izin vermiyor.
2000 turbo makine var. Bu makineyi biraz daha geliştirdiler.
Hı hı.
320 beygir var, 420 tork var. Ama sen biraz daha oynadın bildiğim kadarıyla.
Evet. Ya dün bir soft yazılım yaptık aslında.
Eyvallah.
Daha ilerisine gideceğiz bunun. 30 beygir 30 tork artış aldık dün.
Hı hı.
İlerleyen zamanda bu üst seviyelerde zorlayacağız.
Farklı yerlere de gider diyorsun.
İşte Eventuri kitimiz gelecek.
Eyvallah.
Akrapovic egzozumuzu taktık.
Evet.
Bakalım.
Bir taraftan şu göstergelere bakıyorum. En fazla kişiselleştirme olanağı sunan aslında otomobillerden, Golf'lerden birisi.
Evet.
Yani görünümüyle bu arada tam bir sleeper diyebiliriz bu otomobile.
Hı hı. Evet.
Yani performansını aslında R-Line olan bir Golf'ten çok fazla dışarıda belli etmiyor potansiyelini.
Aynen. Dışarıda işte şey algısı var hani golf hani.
Evet, evet.
Kimse arabadan anlayan arabacı tayfa dediğimiz ekip ancak aa bu ağırmış falan, bir de çok fazla dönüşüm var.
Evet, evet.
Öyle olunca da o da yanıltabiliyor insanlar.
Doğru, doğru.
Acaba dönüşüm mü? Acaba gerçek mi? Çünkü hakikaten ülkeye çok az ar geliyor.
Evet, evet,
25-30 taneden bahsediliyor.
evet.
Tam net rakam bilmiyorum. O civarda dolanıyor rakamlar. Bakalım.
Yani dışarıdan abi hakikaten standart işte R-Line bir Golf'e çok benziyor. Ama en bariz fark diskler.
Kesinlikle.
Böyle yandan bir bakıyorsun tepsi gibi zaten onlar karşı hava kanalcıktı falan.
Oradan yandan <laughs> evet.
10 numara çok güzel de görünüyor.
Oradan belirginleşiyor.
Sen bir 4000 kilometre yaptın gördüğüm kadarıyla.
Tabii tabii. Aha, aynen.
Nasıldı ilk izlenimler?
Keyifliydi.
Ha, freni tutunması, en çok etkileyen noktası abi ne?
Keyifli, keyifli evet. Çok çok iyi. Ya güç olarak beni gerçekten benden aldı yani o konuda çok çok iyi. Çok memnun kaldım o konuda.
Hı hı. Eyvallah, eyvallah.
Ha, performans, yol tutuş anlamında.
Peki Akrapovic takmışsın bu arada.
Akrapovic taktım evet. Normal egzoza göre %20, %30 böyle biraz ses artışı oldu.
Hı.
Zaten <laughs> belli oluyor.
Abi <laughs> hemen gaza geldik abi. Biz böyleyiz.
Hemen hemen etrafta <laughs> yapacak bir şey yok.
Milletçek böyleyiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> İçinde de evet, içinde de Serdar'cığım en bariz fark gördüğüm şu kulakçıklar.
Karşılıklı senfoni başladı. Evet.
Yani standartlarda görmediğin işte R logosu var ama biraz hani biraz daha böyle performans isteyenler için biraz yalın bir tasarım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sade bir tasarım. Koltuklar bile yine şık, daha farklı. Evet güzel ama bir tık daha böyle hani seni iyi saran geçmişteki mesela Golf R'larda olan koltuklar olsaymış daha böyle Recaro ile özel çalıştıkları koltuklar vardı.
Evet. Hı hı.
Bence bir tık daha iyi olurmuş ama şimdi bu otomobilin felsefesi ve yaklaşımı biraz daha şey işte. Yani Volkswagen'in yaklaşımı hem gündelikte al sen hani işine git sağa sola hem de gel böyle piste gir.
Evet. Aynen öyle kesinlikle. Zaten günlük kullanıyoruz biz bu arada.
Kafasıyla bir otomobil olduğu için evet, değil mi?
Günlük kullan. Tabii tabii günlük.
Bayağı şey ha, 1.5 gibi takılıyorsun sen yani.
Ha, bayağı şehir içinde. 25 gibi takılıyorsun aynen.
Şey abi ya onu izin veren de bir otomobil gördüğüm kadarıyla.
Aynen, aynen. Hem pistte hem dışarıda.
Bir dünya sürüş modu var zaten. Bak hani Comfort, Sport, Race, Drift.
Evet.
Race dediğinde iki farklı başlık açıyor.
Hı hı.
Special'a girdiğinde ringi zaten sana seçtiriyor.
Evet.
Arabanın şeyi avansı bile değişiyor arkadaşlar. Yani Rölanti'deki ses değişimi falan filan çalışması.
Hı hı. Çalışma şekli falan. Süspansiyonlar falan ona göre değişiyor.
Aynen, aynen. Biraz daha böyle hani Type R gibi daha böyle agresif görünümü sevenlerin belki hani hoşuna gitmez ama bence güzel abi. Yani
Sade öz yani çünkü eşim de kullanıyor bu arabayı.
evet, evet.
Biraz daha dışarıdan agresifliği olmaması daha iyi. Çünkü okula falan gidiyor kendisi.
Aynen, aynen. Üç farklı renk de geliyor bu arada.
Evet, siyah beyaz bir de bu Yarış mavisi.
Senin renk abi babası bence. Yani hani Golf R'la da özdeşleşen bir renk oldu.
Evet. Hı hı.
Ve bence çok şık, çok güzel.
Evet.
Bir de yani bu neslin abi artık elektriklere geçiyoruz, hibritlere geçiyoruz, farklı farklı teknolojiler, motorlar geliyor.
Hı hı.
Artık bunlar son yani son demleri, anladın mı?
Evet, son son. Doğru.
Yani şu keyfi alıp alabileceğin son otomobiller.
Ya zaten ülkede her şey her geçen gün daha fazla zorlaşıyor.
Evet, evet,
Bu da bir etken. Herhalde daha nereye kadar gidebiliriz bilmiyorum.
evet, evet.
Ulaşılması güç oluyor çünkü her geçen gün daha da zorlaşıyor her şey.
Hakikaten öyle ne yazık ki. Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Şurada şöyle karbonmuş gibi duran ama sanırım plastik bu.
Evet, plastik bir karbon gibi duruyor.
Bir detay görüyorum. O
Keşke şuralar da öyle olmuş olsaydı.
değil mi?
Burayı bir şu desene yakın bir karbon kaplatmayı düşünüyorum aynen.
İşte ufaktan işte aynen.
Çünkü çok çiziliyor buralar. Çok kötü duruyor.
Ufaktan bir hani ara özgü bir şeyler insan istiyor. Bu arada bu otomobilin en işte popüler merak edilen modlarından birisi drift modu. Sen deneyimleyebildin mi? Deneme şansın oldu mu?
Pek daha deneyimlemedim ama deneyimleyeceğim onu da.
Eyvallah, eyvallah.
Çünkü trafiğe kapalı alan lazım onun için.
Aynen. Bunun içinde abi kilitli diferansiyeli biraz daha güçlendirmişler.
Sokaklarda, caddede yapmak lazım. Evet.
Özellikle drift modu için biliyorsun.
Hı hı.
Çünkü drift esnasında zaten diff çok zorlandığı için.
Evet.
Ve elektronik olarak yani aracın elektronik sistemleri çok daha akıllı bir hale getirmişler.
Hı hı.
Ve elektronik sistemler biraz daha yardımcı oluyor. Dıştaki tekere sen o aksiyonu istediğin zaman daha fazla güç aktarımı oluyor. Bu sayede şey hani arkasının hani kopması dediğimiz olayla ayarlıyor.
Evet, onu anlık araç kendisi ayarlıyor anlık olarak onu.
Yani güç aktarımı bildiğim kadarıyla %100 arkaya gerçekleşmiyor. Ama onu elektronik sistemlerle optimize ediyormuş.
Aynen, aynen, aynen.
O şekilde yapıyormuş. Ben %100 aktarıyor diye biliyordum çünkü.
Yok, %100 değil. Hani tam bir böyle BMW'nin arkadan çekiş sistemine dönmüyor.
Evet. Dön. Eko öneri, lütfen araç dururken gaza basmayın.
Evet.
Abi piste çıkmadan bu kadar gazsa öncesinde briefing falan veriliyor. Hayırlısı.
Uyarı geldi. <laughs>
Her şey dokunmatik dokunmatik. Golf 8'de ilk çıktığında buna bayağı bir şaşırmıştık.
Tabii.
Çok da eleştiri de oldu aslında.
Hı hı.
Da bununla alakalı bazı söylemler vardı. Yine fiziksele bir kısımda dönüleceği gibisinden ama hani son durum ne tam emin değilim.
Hı hı.
Ne yakıyorsun ortalama?
Abi ortalama benim yakıtım 8-9 litre civarında uzun yolda.
Hı hı.
Ya gazlıya gazlıya gittiğim zaman 8-9 litreyle yakıyor.
Evet.
Sakin kullanımda 7-7,5'lar rahat göreceğini düşünüyorum ben.
Çok iyi. Peki konfor modunda harbiden yumuşuyor mu?
Çok, çok fazla.
Bayağı yumuşak mı oluyor?
Tabii tabii. Hatta şu arabanın gücü sanki böyle yarı yarıya kısılmış gibi bir hissiyat var.
Kısılmış gibi. Çok iyi. Dur.
Pedallere kadar gösteriyor, belli ediyor yani hissiyatı. Direksiyon çok yumuşuyor.
Şeyi navigasyonu tekrar bulmaya çalışıyorum da.
Şuradan abi orayı direkt bu şekilde yapmışlar.
Ha ha, eyvallah.
Şurası biraz saçma olmuş.
Evet evet.
Şu bölüm de dokunmatik zaten.
Aynen.
Yalnız şuraya müdahale ederken el buraya değince saçma. Ve şuralarda şey yok.
İz mi kalıyor? Hı.
Burada akşam göremiyorsun burayı.
Hmm, doğru. Işık yok.
Aydınlatma yok.
Aa o evet saçma.
Bu bölgede aydınlatma yok.
Hiç yok yani hiçbir şekilde.
Hiç yok, sıfır.
O saçma olmuş. Link modunu aldığım için şimdi bayağı gergin. Gaz tepkisi şusu busu.
Aynen.
Muhtemelen konfortta böyle değildir. Bu kadar değildir.
Hı hı.
Hani şu da olsaydı diyeceğin belki elektrikli koltuk falan olabilir ama mesela benim için bu çok büyük bir sorun değil.
Evet. Hı hı.
Yani böyle bir otomobilde manuel olması hatta daha iyi. Ağırlığa biliyorsun etki ediyor her şey.
Hı hı. Evet.
Hadi çıkalım bakalım. Golf R neler söylüyor bize.
Pist ıslak.
Evet evet. Piste ilk girenler çok hakim değil. Hani hangi çizgi nerede?
Evet.
O yüzden evet, onu da insan haliyle hani kollamak durumunda kalıyor.
Doğru. Apex'leri kaçırabiliyorlar.
Vay vay vay. Çok iyi.
Yerler kuru olsaydı tadından yenmezdi. Aa, biraz bizi geri atıyor.
Evet. Yok babacığım, frene gerek yok. Abi pistte otomobil kullanmak yani su gibi akıtacaksın ya.
Evet.
Hani kasmayacaksın hiçbir yerde hiçbir şekilde. Haliyle etrafındaki otomobilleri de Serdar kollaman gerekiyor da sen bunu biraz iyi açmışsınız ha.
Mutlaka. <laughs> Keyifli olmuş değil mi?
<laughs> İyi gidiyor baba. <laughs> Vallahi çok iyi gidiyor.
<laughs>
Bak burayı normalde kuruda çekmeyiz ama şimdi çektim yani.
Hı hı.
Çok güzel gidiyor. Bayağı güzel yürüyor.
Şanzıman yazılım bitince gücü biraz daha artıracağız.
Evet. Yani 0-100 hızlanması falan çok başarılı. Tam veriyi unuttum. 4 saniye civarı diye biliyorum.
Tam veri standartta 4.7 saniye yalnız yurt dışında stok araçlarda 4.2'leri 4.3'leri gören süreler var.
Evet.
100-200'de de 10.7 10.8'ler görülüyor stok.
102'de 10.7 çok başarılı bir değer. Yani şey standarttan bahsediyorsun değil mi?
Tabii tabii standarttan. Tamamen stok.
Abi işte 4 çeker olunca bak ıslakta nasıl gidiyoruz?
Evet.
Yani kuruymuş gibi gidiyoruz.
Yani kara tren gibi ya. Rayda gidiyormuşuz gibi gidiyoruz.
Çok iyi.
Tatlı tatlı arkayı toparlıyor.
Çok iyi. Çok iyi. O kadar güzel optimize ediyor ki. Yani ben absürt bir tabii hani gaz hareketine de kolay kolay girmiyorum. Girmediğim müddetçe zaten otomobil kendisi yapıyor yapılması gereken her şeyi. Çok güzel. Müthiş. Tutma dengesi, tutma kabiliyeti muazzam abi.
Evet.
Ki şimdi yani şeydik, soğuktu araba.
Hı hı.
Şimdi ısınmaya başlıyor.
Lastikler de yeni yeni tutunuyor yola çünkü.
Bu arada elektronik sistemleri devre dışı bırakmadık arkadaşlar. Gerek yok ki böyle söyleyeyim. Bir iki virajda sistemler tuttu. Ben hani ideal böyle yarış temposunda, viraj temposunda gittiğimde bak görüyorsun zaten eleman toparlıyor.
Direkt toparlıyor.
Vallahi süper çalışıyor. Elektronik sistemden pat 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 kafasını sokmama, arkası kaydında arkasını sokmama yardımcı oluyor.
Aynen.
Ne uyarısı aldık? Ha. Parktan çıkış asistanı devre dışıymış. Tabii böyle asistanlar gazlayınca bir sinirlenebiliyor.
<laughs> Asistan falan kalmıyor. <laughs> Gidiyorduk. İndik.
Önden çekiş cebeleniyor virajda.
Evet.
Biz tren gibi döndük baba.
Biz de direkt tren gibi döndük.
Abi zaten o kadar güzel kafasını toparlıyor ki ben çok fazla bir şey yapmıyorum virajda.
Hı hı.
Biraz olması gerekenden fazla çeviriyorsun. Herif zaten gerisini hallediyor.
Evet.
Pistte arkadaşlar yani hep söylüyorum da en fazla dikkat edilmesi gereken konu frenler. Gelmeden önce hani frenleri hakikaten bakımının yapılmış olması lazım.
Hı hı.
İyi bakılmış olması lazım.
Tabii.
Buna rağmen frenleri sürekli kontrol de etmen gerekiyor Serdar. Ne olur ne olmaz.
Fren ve lastikleri,
Özellikle burada biliyorsun çok aksiyon oluyor ne yazık ki.
evet. Aynen. Burası çok tehlikeli.
Burası yani pistteki en tehlikeli noktalardan birisi. Biz daha ikinci turda <laughs> bayağı bir tur bindirmeye başladık abi.
Evet. Birisi <laughs>
Virajlarda geçiş yasak arkadaşlar. Düzlüklerde yapmanız gerekiyor bunu. Bilginiz olsun. İlk kez gelmeyi düşünenler için de bir böyle rehber hazırlamış olalım.
son düzlükte.
Yani düzdeyken bir şey anlaşılmıyor ama bak bu şekilde golförün gücünü görüyorsun abi.
Tamam. Evet.
Uzadık gittik. Uçtuk gittik yani. Çok iyi abi ya. Gerçekten çok iyi. Yani elektronik sistemleri devre dışı bırakmayı düşünüyordum ama çok gerek yok.
Evet.
Yani bir iki yer harici otomobili akışta götürebilirsen, çizgide götürebilirsen zaten kendi kendine mevzuyu hallediyor.
Hı hı. Ya üstünlükleri sana sunmaya izin veriyor araç zaten.
Tabii tabii.
Vagon seversin.
Vagon severiz hocam.
<laughs>
E46 ile gelmiş hem de yol da verdi sağ olsun. Normalde geçmiyoruz virajda da yol verdiği için geçtik.
Evet.
Ya şey bir de çok medeni bir şekilde yapıyorsun, anladın mı?
Evet.
Bir ses yok yani, ses yok dediğim fazla bir hani motor sesi yok.
Hı hı.
Aşırı böyle rahatsız edici bir sertlik yok.
Hı hı.
İşte elektronik sistemleri devre dışı bırakmamış olmama rağmen absürt bir müdahale yok.
Evet.
O yüzden patır patır gidiyorsun herifle.
Hı hı.
Abi bak, limitine geldiğinde arabanın kafasını çok güzel tutuyor içeri. Çok güzel atıyor içeri.
Arkadaş.
Müthiş çalışıyor dört çekerimiz. Bak şimdi ağırlık transferi biraz yaptım.
Evet.
Ne tak diye arkası geldi. Arkadaki golfer abimiz mesela bayağı koptu. Vallahi çok keyif aldım ben Serdar'cığım.
Ben de keyif aldım.
<laughs> Sen de yanında biraz terlettik seni ama.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok. Alışkınız abi.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Eyvallah, eyvallah. Yanda olmak çünkü hep zordur yani.
Mutlaka. Sağa sola biraz daha fazla savruluyorsun ister istemez.
Kardeşim. Evet. Evet, evet, evet.
Sıkıntı yok.
Alet çok güzeldi, çok keyifliydi. Teşekkür ediyorum sana da.
Ben de teşekkür ederim abi.
Yani seninle böyle bir şey deneyimlemek benim açımdan da çok keyifli oldu. Çok iyi bildiğimiz bir pistte Golf R'la böyle sanki acayip konforlu bir şeyle dönüyormuş gibi döndük ama yani performans yok anlamına gelmiyor bu söylemimden, öyle bir anlam çıkmasın.
Şey, evet evet. Hı hı.
Arabanın sürüş modları, özellikle şu Nürburgring modunda kendini böyle sertleştirdi zaten, çok bariz bir şekilde bunu hissettik. Süspansiyonları, frenler muazzam zaten, çok çok iyi duruyor. Viraj kabiliyeti çok yerinde. Elektronik sistemler zaten hani devreden çıkarmana gerek yok.
Hı hı.
Sen böyle absürt bir açıyla hani arabayı viraja atmazsan, kayma niyetiyle atmazsan zaten kolay kolay devreye girmiyor.
Evet.
Seni çok kasmıyor.
Hı hı.
O yüzden hakikaten acayip keyifli olmuş.
7'ye göre biraz daha böyle konforlu hissettirdi genel olarak.
Hı hı.
Yani tutunma kabiliyeti, şusu busu çok benzer. Hatta bir tık daha iyi ama daha da böyle şey bir otomobil haline dönüşmüş. Daha da böyle konforlu bir otomobil haline dönüşmüş. O yanı dikkatimi çekti. Valla tekrardan teşekkür ettik Serdar'cığım sana.
Ben de teşekkür ederim abi. Ne demek.
Eyvallah. İlerleyen dönemlerde farklı videolarda görüşmek dileğiyle diyelim.
Keyifli bir gün. İnşallah abi. Görüşmek üzere.
Şimdilik o zaman görüşürüz arkadaşlar. İyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, zaten ekrana da yansıtırız da fazla kasmamaya rağmen yine bir 2.33 yapmışız Golf R'la. Çıktığımız seansında en iyi zamanı gelmiş. Bir tık daha kassak, yani zemin ıslaktı, 2.30'ların altına rahat inerdi de 2.33 böyle en hani güvenli zaman. Çok aşırı kasmadan. Ama ona rağmen en iyi zaman gelmesi beni biraz şaşırttı. Güzel. Güzeldi vallahi. Çok keyifliydi.